Bir milletin umudu nasıl bir futbol takımı olabilir? Bu takımın geçmişinde hangi dramlarla karşılaşmış olabiliriz? Aslında Ankaragücü tarihini incelediğimizde bunların hepsini görüyor olacağız. Türkler futbolla 1875 yılında Osmanlı Devleti zamanında İngilizler vesilesiyle tanışmış oldu. Türkler futbolla tanıştıktan sonra Selanik'te, İzmir'de ve İstanbul'da Osmanlı Ligi müsabakaları yapıldı. Bu müsabakalar içerisinde aslında gelecekte bugünümüzdeki Türk futbolunun kalitesi ve kalibrasyonu ile ilgili bir sinyaller veriliyordu tabii ki. Osmanlı Ligi içerisindeki müsabaka deyince o zaman bugünkü müsabakalar gibi düşünmeyin. Dönemin içerisinde zorlu zaman koşulları, devletlerin içerisindeki bulunduğu savaşlar veyahut da kıtlık dönemlerinin olmasını düşündüğümüz zaman futbola yeteri kadar önemin verilmediğini, aslında bunun ikinci planda olduğunu görebilirsiniz. Fakat Ankaragücü için öyle bir şey yok. Devletin umudu olacak bir Ankaragücü nasıl doğdu? İşte onu bakalım. 1897 yılı tarihinde İstanbul ve İzmir karmaları müsabakalar düzenliyordu. O yıllarda futbol devlet nezdinde sıradan bir oyun değildi aslında. Padişah Abdülhamit o dönemin içinde bulunduğu zorlukları düşünecek olursak kendisi bir ferman yayınlıyor ve fermanda şöyle söylüyor. Kim ki kale kurup top endah ederek tepik oynaya boynu vurula. Yani padişah tarafından yasaklandı. Fakat o günlerde dönemin içinde bulunduğumuz koşullarını düşündüğümüz zaman ağır sanayinin, yani savaşa malzeme üreten toplulukların olduğu fabrikalar vardı. O zaman Padişah Abdülhamit dönemi olmasına rağmen ciddi bir cephane üretildiği, dönemin şartlarına o günden baktığınız zaman da Kurtuluş Savaşı'na doğru giden bir yıl içerisindeyiz. Önümüzde Kurtuluş Savaşı'nın yapılıp yapılmayacağını bilmediğimiz bir dönemde ağır sanayide çalışan işçiler bir araya geliyorlar ve top, mermi, tüfek üretiyorlardı. O günlerin Türkiye'sinde emeğin ve sanayinin kalbi sayılan yerlerden biri Tophane Silah Fabrikaları, yani kulübümüzün şanlı armasında bugün bile izlerini bulabildiğimiz, yani makine kimya endüstrilerinin o zamanlarki adı sayılan İmalat-ı Harbiye. Osmanlı Devleti'nde kurulan ilk işçi örgütü o zamanlarda 4000'i aşkın işçinin çalıştığı bu yapıda 1895 yılında gizli olarak kurulan Osmanlı Amele Cemiyeti oldu. Bu cemiyet bir müddet sonra feshedildi.
Bütün üyeleri bir yıl kısa bir zaman içerisinde sürgüne gönderildi. Yine de İmalat-ı Harbiye çatısı altında sendikalar düzenlendi, grevler yapıldı. İmalat-ı Harbiye ustaları sanayi mektebinden yetişiyordu. Yani sanayi mektepleri o zamanın makine mühendisleri fakültesi ayarında eğitim veren kurumlardı. Ankaragücü'nün kuruluşu işte bu İmalat-ı Harbiye'ye dayanıyor. Şimdi dönemin ağır şartlarını düşündüğünüz zaman yıl ilerlemeye başlıyor ve sendikalaşmalar işçi politikaları üstünde yoğunlaşmaya başlıyor. Sanayi politikalarının gelişmesiyle zamanın koşullarına tersane işçileriyle birlikte işçi yoğunluğu ve istihdam açısından imparatorluğun en başta gelen kurumlarından birisiydi İmalat-ı Harbiye. 1904 yılına geliyoruz. Yani yaklaşık bir yıl sonrasında Yıldız suikastinin yapılacağı, Abdülhamit'in yoluna ve at arabasına bombaların düzenleneceği bir yılın bir yıl öncesi İmalat-ı Harbiye doğuyor. 1904 yılı içerisinde İmalat-ı Harbiye çatısı altında çalışan bir takım genç, kendi aralarında padişahın fermanı olmasına rağmen yasaklar kalkana kadar gizli saklı örgütlenerek futbol oynuyorlardı. Bu futbol müsabakaları kendi aralarında yaptıkları zaman kimi zaman sert, kimi zaman eğlenceli halde olabiliyordu. Fakat gizli olmasından kaynaklı yeteri kadar bu müsabakalara önem verilip insanlara duyurulamıyordu. Yani kendi aralarında geliştirdikleri bir futbol müsabakasıydı. Daha sonra padişahın fermanı ortadan kaldırıldıktan sonra artık Ankaragücü, yani o zamanki adıyla İmalat-ı Harbiye çatısı altında gerçek bir futbol takımı kuruldu. İlk temeller 1904 yılında atıldı. O zamanlar ferman kalktıktan sonra futbol kulüpleri kurulamayıp resmi bir İmalat-ı Harbiye takımı kurulamadığı için işçiler kendi aralarında örgütlenip bazı gruplar tarafından isimlendirilerek futbol takımları kuruyorlardı. Yani İmalat-ı Harbiye çatısı altında kendi çatısı içerisinde isimlendirdikleri birden fazla futbol takımı kuruldu. Bunların hepsine sırasıyla bakacak olursak, yani İmalat-ı Harbiye'nin altındaki bunlardan birkaç tanesini sizlerle sayıyorum. Rehberi Sanayi Gücü, Numune-i Sübyan, Tapa Gençlik Spor, Besalet Spor, Gayret Gençlik. Önce İzmir'de sonra da İstanbul'da resmi müsabakaların olabilmesi için birlik kuruldu. İstanbul Ligi içerisinde de İmalat-ı Harbiye'nin aslında tek çatı altında tek bir isimle başvurması bekleniyordu. Altında kurulan kulüplerin hepsi tekrar birleşme kararı aldılar. 1904'te başlayan İmalat-ı Harbiye süreci içerisinde artık yavaş yavaş 1910'a doğru geliyoruz. Yani bugünkü armamızın arkasına resmi kuruluş yazılan 1910 tarihi. 1910 tarihine gelirken yaklaşık hangi tarihte kurulacağı ve hangi isimle kurulacağı ile ilgili tartışmalar devam ediyordu. Muhtemelen o zamanki dönemin içerisinden düşünecek olursak Savaş dönemi, yokluk dönemi, Osmanlı içerisindesin, devletin dağılmak üzere ama seni ayakta tutan ve bir çatı altında toparlayan Kurtuluş Savaşı'na temel atacak bir sanayinin içerisindeki bir mücadeleden bahsediyorum. Tarih 14 Haziran'a doğru yaklaşıyor. Muhtemelen İmalat-ı Harbiye sanayisinin altında çalışan gençler hangi isimle buluşacağını, hangi isime karar vererek mücadele edip resmi bir takım kuracaklarını muhtemelen düşünüyorlar. Çok duygusal bir ortam olacağını tahmin ediyorum. Keşke o günleri yaşayabilmiş olsaydık. 14 Haziran'da tekrar bir takım kurmak için bir araya gelen kulüp o gün resmi olarak bir kulübü kuramıyor. Ardından yaklaşık 5 gün sonra 19 Haziran 1910 tarihinde tekrar ikinci bir toplantı yapılıyor. Muhtemelen içerisinde bu işe gönül veren sadece oynayan insanlardan değil, yandan fabrika işçilerinin olduğu örgütlenmiş sendikadan bu işi destekleyen herkes bu toplantıda bir araya geldi. Fakat o gün de takım kurulamadı. O gün de takım kurulamayınca artık geriye çıktılar. İmalat-ı Harbiye'nin son sınıf öğrencileri artık bir karar alıp iki takım kurma yolunda önemli bir iki isim seçip kulübü kurmaya karar verdiler. Bahsettikleri ve seçecekleri iki isim altında iki tane resmi kulüp kurulacaktı. Şimdi İmalat-ı Harbiye öğrencilerini de düşünecek olursak sadece sanayisinde çalışan, o işe mücadele vermiş ve top koşturan insanlardan değil, fark ettiyseniz öğrencilerinden de, yani bugünün en yüksek standartlarının mühendisliğinin geliştirildiği fakültelerin aynısı İmalat-ı Harbiye fakültelerinde son sınıf öğrencileri sayesinde 31 Ağustos 1910 tarihinde resmi kulübü kurmak üzere bir araya geldiler. Öne çıkan iki kişi vardı. Birisi Agah Orhan, bir tanesi de Şükrü Abbas. İki isimle beraber iki farklı takım kurulmak üzere bir toplantı düzenleniyor. Agah Orhan öncülüğündeki grup Altınörs İdman Yurdu, renkleri sarı ve yeşilden oluşmaktadır. Diğer bir kulüpte Şükrü Abbas öncülüğünde Turan Sanatkarangücü olarak kurulmuştur. Bunların da renkleri kırmızı yeşil. Lider sıfatı taşıyan bu iki öğrenci sayesinde Ankaragücü'nün temellerini atacak iki kulübün resmi olarak, tarihi olarak belgeleri o gün ortaya çıkmaktadır. Şimdi sıra geldi kulübe resmi bir bina bulmakta. Bu kulübün artık futbolcularının içerisinde toplantı yapabilecekleri, idman yapabilecekleri bir binaya ihtiyaçları vardı. Bunun için kendilerine kulüp binası olarak Osmanlı Sanatkaran Cemiyeti merkezinde bir oda belirlediler. Bu oda içerisinde bugün arkamızda gördüğünüz armalardan bir tanesine sahip olan artık Ankaragücü'nün temelleri resmi olarak atılmış oldu. Altın Örs İdman Yurdu renkleri yeşil ve sarı, forması büyük boy yeşil sarı paçalı. Amblemi sol tarafta kalan yeşil üzerinde göğüs hizasında altın sarısı bir örs ve örse doğru inen altın sarısı çekiç tutan bir sembolden oluşuyordu.
Başkan olarak o gün Kazım Bey'i seçtiler. Kazım Bey geldi odasına, dedi ki Osmanlı Sanatkaran Cemiyeti içerisinde azası ve fişek fabrikasındaki torna ustabaşı olan kişi dedi ki bu kulübün başkanı olarak biz hizmet edeceğiz. Yani katip olarak da bu evrakları geçiren bizlerin de daha sonra rahmetle anacağı Osman Ahmet, yani Osmanlı Sanatkaran Cemiyeti'nin azası, fişek fabrikasının tornacısı, emekçisinden oluşan bir katiple artık başkanın metni yazılmış oldu. Kaptanı Kerim, silah fabrikasında usta. Diğer kaptan Boşnak Hasan. Diğer bir kulübümüz, yani Ankaragücü'nün temellerinde İmalat Harbiye'nin başka bir dalında olan Turan Sanatkaran Gücü için bir başkan belirlenmesi gerekiyordu. O başkanlık için adaylar belirlendi. Eller kaldırıldı, oylar verildi. Oylar karşılığında Turan Sanatkaran Gücü'nün başkanı Hasan Mushulittin Bey seçildi. Osmanlı Sanatkaran Cemiyeti'nin reisi, yani fişek fabrikasında ustabaşı olan Hasan Bey, Turan Sanatkaran Gücü'nün başkanı seçildi. Şimdi sizlerin aklında hepimizin tarih kitaplarındaki bu kaynakları araştırıp baktığı zaman akla ilk soru şu geliyor. Peki Şükrü Abbas ve Agah Orhan neden başkan olmadılar? Çünkü bu iki öğrenci bu işin futbol tarafında sportif başarısına odaklanmak istiyorlardı. As üst ilişkisine, abi kardeş ilişkisine önem vererek okudukları okulun fabrikasında çalışan kişilerin ustabaşılarının bu kulüpte yönetici olmalarını kendileri istediler. Şükrü Abbas ve Agah Orhan kulübün futbolcusu olarak başkan seçildikten sonra resmi olarak kayıtlarını yaptırdılar. Aynı zamanda öğrenci toplulukları içerisinde oldukları için oradaki örgütlenmeyi sağlayarak bu örgütlenme içerisindeki öğrencilerin spora yönlenmesini sağladılar. Temelleri atan Şükrü Abbas ve Agah Orhan abilerinin, yani ustabaşlarının başkanlığında yönetimlerinde kendileri sportif başarının gelebilmesi için, yani bugünkü Ankaragücü armasının oluşabilmesi için ilk temelleri atan idmanlarına başladılar. Agah Orhan ve Şükrü Abbas'ın bu kurduğu oluşumun tarihte bir ilk olma özelliği var. Bilindiği üzere profesyonel ligler üzerinde bir işçi örgütü ve öğrencilerin kurduğu ilk resmi futbol takımıdır. Bu atılan ilkler sayesinde bugünkü Ankaragücü'nün 31 Ağustos 1910 tarihinde kurulan resmi imalatı harbiye takımının aslında kuruluşuna birazcık daha geriye gittiğimiz zaman 1904 yılına tekabül ediyor. İlk resmi müsabakaların yapılabilmesi için 1910'da 31 Ağustos'tan sonra resmi evraklar verildikten sonra başına resmi müsabaka olarak profesyonel takımdır ibaresi geldiği için iki takım kendi arasında resmi müsabakaya çıkar. Yani Turan Sanatkaran Gücü ve Altınörs İdman Yurdu.
Fakat ilk resmi müsabakanın bugünkü Ankaragücü'nün kimliğini de oluşturduğunu düşündüğüm bir şekilde tamamlanıyor maç. Maç 0-0 tamamlanıyor fakat maç resmi olarak tamamlanamıyor çünkü olaylar çıkıyor. O gün Ankaragücü'nün kendi içerisinde ilk iki temelini kurduğu takım birbiri arasındaki mücadele esnasında çıkan olaylar nedeniyle 0-0 biten mücadele Ankaragücü'nün tarihteki ilk müsabakası olarak kabul edilmiştir. Daha sonra Profesyonel İstanbul Ligi'ne tek çatı altında başvurmak için çalışmalar başlamış. Kıran kırana geçen mücadelenin arkasından bir karar alıyorlar. Tek çatı altında buluşmak istiyorlar fakat İstanbul Ligi'ne katılmak için iki kulüp değil tek bir kulübün yeterli olacağını, iki farklı renkteki formasını taşıyan oyuncular olduklarını herkese göstereceklerdir. İki kulüp de İstanbul Ligi'ne başvuruyor fakat aynı kuruluş takımları olmaları gerekçesiyle lig heyeti başvuruyu reddediyor. Bunun üzerine İstanbul Cuma Ligi'ne katılabilmek için Sanayi Mektebi Spor Kulübü kuruluyor. İlk resmi müsabaka kabul edilmesine rağmen 0-0 bittikten sonra iki takım da İstanbul Profesyonel Ligi'ne başvurmak istiyorlar. İstanbul Profesyonel Ligi tek çatı altında iki farklı takım oldukları için bu konuyu reddediyor. Reddettikten sonra bunlar bir araya geliyorlar, bir toplantı düzenliyorlar ve o toplantı sonrasında tek çatı altında girebilir miyiz senaryosu değerlendirilirken de ayrı ayrı olmak üzere İstanbul Cuma Ligi'ne başvuru yapıyorlar. Ardından tek çatı altında girme senaryosu daha ağır olduğundan iki farklı takım girmek yerine tek çatı altında toplanmayı kabul ediyorlar ve kendilerine yeni bir isim belirliyorlar. Bu isim Sanayi Mektebi Spor Kulübü çatısı altında belirleniyor. Yani 1912-1913 İstanbul Cuma Ligi'ne Ankaragücü İstanbul'da Sanayi Mektebi Spor Kulübü olarak girmiş oluyor. Tarih o zaman 13 Eylül 1913. Ankaragücümüz yani Sanayi Mektebi Spor Kulübü ismiyle başvurduktan sonra ilk müsabakasını Fenerbahçe ile yapıyor. İlk müsabakasında Fenerbahçe'yi 3-1'lik skorla yenerek ilk galibiyetini tarihe yazmış oluyor. Fenerbahçe ile başlayan galibiyet serisi 1912-1913 yılı içerisinde bir sürü başarıyı arkasından getiriyor ve İstanbul Cuma Ligi'ni Ankaragücümüz, o zamanki ismiyle Sanayi Mektebi Spor Kulübü şampiyon tamamlıyor. Ardından İstanbul'un işgaliyle birlikte Zeytinburnu'ndaki İmalat-ı Harbiye Tamir Atölyesi, Tophane'deki Askeri Usta Mektebi ve Top Dökümhanesi dağıtılıyor. Çünkü İstanbul işgal altında. Sadrazam Damat Ferit, İngiliz işgali kumandanlığının verdiği İmalat-ı Harbiye Tamir Atölyesi'nin kapatılması kararını alıyor ve İmalat-ı Harbiye Umum Müdürü Selahattin Adil Paşa'ya bildiriyor. Artık Ankaragücü'nün resmi kurumu olan İmalat-ı Harbiye'nin kapatılma kararı herkes tarafından biliniyor.
Ankaragücü'nün kapatıldığı herkes tarafından bilindikten sonra tarihte şöyle bir not geçiyor. Selahattin Adil Paşa, Mustafa Kemal Paşa'nın manastırdan okul arkadaşı ve sık sık gizlice görüşüyorlar. Mustafa Kemal Paşa henüz İstanbul'dan Samsun'a hareket etmemiş. Yıl 1913 yılların hemen öncesinde. Selahattin Adil Paşa Mustafa Kemal'in düşüncelerinden haberdar ve onunla beraber hareket ediyordu. İstanbul'dan Samsun'a hareket etmemişti paşa. Selahattin Adil Paşa Mustafa Kemal'in düşüncelerinden haberdardı ve onunla beraber hareket ediyordu. İngiliz İşgal Kuvvetleri Kumandanlığı'nın kapatma kararını mektep talebeleriyle İmalat-ı Harbiye ve Top Dökümhanesi mensuplarına bildirirken mümkün olduğunca metanetini korudu. Usta Mektebi'nin kapatılması kararıyla artık bir kısım işgal edilmemiş o zamanki Bursa'ya doğru yol aldılar. O zaman Bursa'ya giden bir grup öğrenci veyahut da işçi bölümü Muallim Mektebi'ne yazılarak eğitimini tamamlamaya çalıştılar. Yani Ankaragücü üstünde İngiliz işgalinin baskısı yüzünden dağılan bir yuvaymış gibi üstünde kara bulutlar geziyordu. Tarih 1913, yani şampiyonluğu aldıktan sonraki yıl 1903 ile 1916 yılları arasında Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın başlayacağı haberinin yayılmasıyla Ankaragücü'nün kendi imalatı harbiyesinin İngilizler tarafından işgal edilmesi sonrasında öğrenciler ve mensupları, tekrar altını çizerek söylüyorum, Kurtuluş Savaşı'na katılmak üzere Anadolu'ya doğru hareket etti. O zaman kulüpçe bir karar alındı. Kulüpçe karar alınan şeyde dendi ki biz bu sene Kurtuluş Savaşı, yani ülkemiz özgürlüğüne kavuşana kadar hiçbir futbol müsabakasına katılmıyoruz. Ankara Güçler hep birlikte Kurtuluş Savaşı'nı yapmak üzere İç Anadolu'ya doğru harekete başlıyor. Ankaragücü'nün Kurtuluş Savaşı'na katılıyor olmasının asıl arkasında bugünkü tarihinde bile bugün hani bahsediyoruz ya makine kimya diye, imalatı harbi içerisindeki silah ve işte barut fabrikalarının işçilerinin olması ayrı bir anlam taşıyor. Fakat tarihte şöyle bir ilk oluşuyor. Çalışanıyla, öğrencisiyle takım halinde Kurtuluş Savaşı'na katılan ilk ve tek takım olma özelliği sadece Ankaragücü'ne aittir. Artık Kurtuluş Savaşı içerisindeyiz. Ankaragücü'nün tarihi kurulduğu yer İstanbul Zeytinburnu'ndan kalkıp Ankara'ya taşınma süreci başlıyor. İmalat-ı Harbiye Direniş Örgütü bu dönemde Kurtuluş Savaşı'na destek veren birçok direniş teşkilatı kuruyor. Bu teşkilatlardan biri olan İmalat-ı Harbiye Direniş Örgütü'nün çekirdeğini Altın Örslü ve Turan Sanatkarangüçlü futbolculardan oluşturduğunu herkes biliyor. Tarih bunu yazıyor. Ardından Mustafa Kemal Paşa Anadolu'ya geçerek milli mücadeleyi başlatma sürecini ve düşünce planından haberdar olan Salahattin Adil Paşa'yı İstanbul'dan kalan İmalat-ı Harbiye Usta Mektebi talebelerini atölye ve top dökümhanesine çalışmak üzere Ankara'da görevlendiriyor. Aynı teşkilatta görev yüklenen Eyüp Sabri Durukan, Mustafa Kemal Paşa'nın manastırdan okul arkadaşı. Mustafa Kemal Paşa Anadolu'da yapmak istediklerini Hepsinden haberdar olan, onunla beraber hareket eden önemli bir zattı. Yurdumuz işgal altındayken İngilizlerin Türk subaylarının üstündeki armalarda ve amblemlerde gezmesini yasaklıyordu. Bu amblemlerle, askeri üniformalarla Türk milletinin gezebilmesinin yasaklandığı yerde İmalat Harbi Direniş Örgütü ve Mustafa Kemal'in arkadaşları bu olaylara tepki gösteriyordu ve Anadolu'nun her yerinde direniş örgütlerine katılmaya insanlar gönüllü bir şekilde geliyordu. Ankaragücü direniş örgütünün o günkü temellerinde ülkenin mücadelesine ne kadar önemli olduğunu, bir spor kulübünden daha fazlası olduğunu herkese kanıtlamıştır. Milli mücadelenin bütün ruhu Ankaragücü'nün armasını işlemiştir. Ardından dönem Cibali ve Cinci baskınlarına doğru geliyor. O zaman bu baskınların içerisinde tarihte Ankaragücü'nü bekleyen direniş örgütünün içinde bulunduğu bir senaryo var. İmalat-ı Harbiye Direniş Örgütü Cibali ve Cinci baskınına, yani sonradan kendilerine katılan bu kulübün bu sırada esnasında Gürbüzler İdman Yurdu sporcularının istihbarat ve yardımlarıyla İngilizlerin Cibali'den, Fransızların Cinci Meydanı'ndan, çöpçü ahırlarından bulunan depolarını basarak topladıkları top, silah, mermi ve cephaneleri İnebolu üzerinden Ankara'ya getiriyorlar. Şimdi müsaadenizle buradaki bir anekdotu okumam gerekiyor. Bahriyeliler olarak direniş örgütünde görevli. İmalat-ı Harbiye direniş örgütünün baskınlarından elde edilen malzemelerin Anadolu'ya taşınmasına yardımcı oluyordu. Kendisi cami altındaki yabancı gemilerin toplarını söküyor, Anadolu'ya kaçırılmasını diğer görevlilere teslim ediyordu. Bir topun sökümü sırasında İngiliz kuvvetleri tarafından sorgulandı. Ağır işkence gördü. İşkence sırasında aklını yitirdi. Mahmut Nedim As fazla yaşamadı. Ankaragücü'nün temellerindeki olan İmalat-ı Harbiye Direniş Örgütü'ndeki büyük zat. Mahmut Nedim As fazla yaşamadı. Ama bununla ilgili anekdotlarda şu şekilde bir not geçer. Mahmut Nedim As, Makine Kimya Ankaragücü Kulübü'nün kalesini uzun yıllar başarıyla korumuş. Faal futbolculuk sonrası kulüpte genel kaptan ve antrenör olarak görev yapan Natık As'ın babasıdır. Allah rahmet eylesin. İmalat-ı Harbiye İstanbul'dan Ankara'ya geçerken Anadolu üstünde çeşitli bölgelerde istihbarat hamleleri yapıyorlar. Kurtuluş Savaşı'nın önemli hamlelerinde stratejik şeyleri orduya yardım etmek üzere kurgulanıyor. Fakat İmalat-ı Harbi yani Ankaragücü futbolcuları ve spor kulübü çalışanları Anadolu'daki istihbarat çalışmalarını yaparken de ciddi sorunlarla karşılaşıyor. Çünkü kulübün İstanbul'dan Ankara'ya getirilmiş olması sadece kulüpsel anlamda değil, Ankaragücü'nün faaliyetlerini gösterdiği top, silah ve barut üretimindeki insanların Anadolu'daki mücadeleye yardım edeceği bir senaryo var. Bu sırada çok kayıplar veriyoruz. Ankaragücü tarihinde ciddi manada şehitler vererek devam ediyoruz ve Ankara'ya taşınma süreci kolay olmuyor.
Bu taşınma esnasında Anadolu'ya geçerken işgal altındaki kulübümüzün düşman işgalindeki askerlerden gizli bir şekilde saklanarak belirli dönemlerde ormanlardan geçerek belirli istihbarat hamleleri yaparak Ankara'ya kadar gelmeye çalışıyorlar. Şöyle bir anekdotu var bununla ilgili. Gündüzleri ormanlık bölgelerde gizlenip direnen, geceleri ise Anadolu içlerine ilerlemek için yol alan bir 60 kişilik grup o gece hilafetçi kuvvetler ve Rumların oluşturduğu çetelerle çarpışırken şehit oluyor. Yani Ankaragücü sadece Kurtuluş Savaşı'nda değil, milli mücadelenin Anadolu'ya taşınma esnasında bu kulübe ait ve aidiyet göstermiş herkes tarafından yapılan mücadelede şehitler vererek bugünlere geliyor. 1904 ile 1920 arasında bir emeğin, bir direnişin, bir örgütlenmenin, bir spor kulübünün daha fazlası nasıl temeller atmış hep beraber dinledik. Topun ilk kez Selanik'te yere değdiği o gün nasıl ki fermanla yasaklanmış tepük oynamanın Zeytinburnu'ndan Anadolu'ya geçiş hikayesinin Ankaragücü ne kadar önemli bir süreç geçirmiş, yalnızca maçlarıyla değil, yalnızca futbollarıyla, golleriyle değil, işçi tezgahlarında yoğrulan ruhuyla Kurtuluş Savaşı'na takım halinde katılan tek kulüp olmasıyla tarihe adını altın harflerle yazmıştır. Çok yaşa, var ol Ankaragücü.